Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suzan Hoca. KR Akademi tarafından hazırlanan 7. Sınıf Türkçe Poster Notlar konu anlatım videolarında poster notlarınızın 7. sayfasındaki metnin konusu, başlığı, yardımcı düşüncesi, ana fikri bu videonun konusu olacak. Hazırsanız posterlerinizi alın, başlayalım. Metnin konusunu bulurken arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir metinde ele alınan düşünce, olay veya durum bizim için metnin konusunu oluşturuyor. Metnin konusu denildikten sonra biz neyi düşüneceğiz, ne anlatıyor sorusunu düşüneceğiz. Bu metin bana ne anlatıyor sorusunun yanıtı benim metnimin konusunu oluşturacak. Hemen aşağıdaki metnin konusunu bulalım demiş bize, örnek üzerinden bir bakalım. Ben metni okurken anahtar sözcüklerin altını çizeceğim ki konuyu belirlemede anahtar sözcükler bize yardımcı olacak arkadaşlar. Ne demiş? Tek yönlü beslenme. İster zorunluluktan, ister belirli bir amaç uğrunda kişinin sürekli tek bir besin çeşidini tüketmesidir. Bu tarz bir beslenme, vücutta belirli mineral, vitamin ve diğer bazı bileşenlerin birikmesi, vücuda lazım olan pek çok besinin ise alınamaması ile sonuçlanır. Çünkü hiçbir besin içinde vücuda lazım olan bütün bileşenleri içermez. Tek yönlü beslenen bireylerde zaman içinde muhakkak yan etkiler görülür. Bu etkiler alerji gibi basit ölçekli sorunlardan çoklu organ yetmezliği ve dolayısıyla ölüme kadar giden bir yelpazede olabilir. Şimdi metni okudum, anahtar sözcükleri belirledim. Burada bana yazar ne anlatmış? Tek yönlü beslenmenin zararlarını anlatmış, değil mi? Metnin tamamını ele aldığımda bana burada neden bahsetmiş? Bu metinde tek yönlü beslenmenin zararlarından bahsetmiş. O zaman bu metnin konusu da tek yönlü beslenmenin zararları olacaktır. Genellikle ana düşünce ile metnin konusunda öğrenciler sıkıntı yaşasa da biz ne anlatıyor sorusunu konuyla, neden anlatıyor sorusunu ya da neyi anlatmak istiyor, bu metni neden kaleme almış sorusunu da cevapladığımızda ana düşünceyi bulmuş olacağız. Konuyla ilgili arkadaşlar şunu söylememiz gerekiyor. Metnin konusunu anlattığımız cümleler yargı bildirmez. Yargı bildirmez. Yargı bildirmez demek ne demek? Yani bir söz grubudur. Biz deriz ki tek yönlü beslenmenin zararları, nokta koymayız bunun arkasına. Yani yargı bildirir hale getirmeyiz. Onları bir cümle olarak ifade etmeyiz. Bir söz grubu olarak ifade ederiz. Ben bunu tek yönlü beslenmek zararlıdır dersem bu bir ana fikirdir. Ama tek yönlü beslenmenin zararları bu metnin konusudur. Konuyu belirten ifadelerin genellikle bitmemiş cümle şekline, yani yargı bildirmeyecek şekilde olacaklarını unutmayalım demiş. Konu yazarın anlattığı şeydir. Yani ne anlatıyor sorusunun cevabıdır diyoruz.
Bir soru üzerinden hemen pekiştirmemizi yapalım. Bu metnin konusu hangisidir demiş. Arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle benim size tavsiyem seçenekleri okumanız. Seçenekleri bilerek metni okuduğunuzda, yani ne arayacağınızı bilerek metni okuduğunuzda siz cevaba daha kolay ulaşacaksınız. A. İlk kestane fabrikasının açılışı. B. Yugoslavya göçlerinin tarihi. C. 1930'da Bursa'da yaşam. D. Kestane şekerinin tarihçesi. Şimdi metne bakıyorum. Kestane şekeri denince akla hiç kuşkusuz Bursa gelmektedir. Bir rivayete göre kestane şekerinin tarifi Bursa'ya Yugoslavya göçmeni bir aile tarafından getirilmiştir. Bu aile 1930'lu yıllarda evde kurdukları küçük atölye içinde kestane şekerini hazırlayıp sokaklarda satmıştır. Çok sevilen bu şeker bir zaman sonra Bursa'da Atatürk Caddesi'nde açılan ilk dükkanda satılmaya başlanmıştır. Kestane şekerinin ünü buradan tüm Türkiye'ye yayılmıştır. Neyi gördüm? Kestane şekerinin Türkiye'de yayılma sürecini gördüm, değil mi? O zaman ilk kestane fabrikasının açılışını bu metnin konusu diyebilir miyim? Hayır. Yugoslavya göçlerinin tarihi, göçlerin tarihiyle ilgili herhangi bir bilgiden de bahsetmedi zaten. Yugoslavya göçmeni ailenin kestane şekerini Türkiye'ye getirdiğinden bahsetti. 1930'da Bursa'da yaşam. Hayır. O zaman baktım kestane şekerinin tarihçesi. Evet, bana ne anlattı? Metnin genelinde kestane şekeri nasıl bir tarihi süreçten geçmiş, bunu anlattı. O yüzden sorunun doğru cevabının D seçeneği olarak işaretlenmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Geldik metnin ana fikrine. Ana fikir için ne diyeceğiz? Bir metnin asıl vurgulanmak istenen noktasıdır. Yani bana bu yazı neden yazılmış? Yazar neden anlatıyor sorusunun cevabını biz ne olarak belirleyeceğiz arkadaşlar? Metnin ana fikri. Adamın bu yazıyı kaleme almasındaki amacı ne? Adamın bu yazıyı yazmasındaki temel dürtü ne? Bana hangi mesajı iletmek istiyorsa metnin ana fikri odur. Metnin ana fikrini biz genellikle metnin başında, yani birinci cümle olarak ya da sonuncu cümle olarak görebiliriz. Kısacası böylece, özetle gibi ifadeler bizim ana fikri bulduran ifadelerimiz olarak da bir ipucu olarak sizlerin kulağına küpe olsun derim. Hemen bir örnek üzerinden bakalım. Ne demiş? Aşağıdaki metnin ana fikrini bulalım demiş. Başarıya giden bir yol varsa o da muhakkak çalışmaktan geçer. Ama nasıl bir çalışmadan bahsediyoruz? Bu sorunun akla gelen ilk cevabı çok çalışma olacaktır ki bu da kesinlikle yanlış bir kanaat. Burada düşüncesini ifade etmiş zaten. Bunu cebe koyduk. Uzmanlara göre başarı çok çalışarak değil, bir plan dahilinde çalışarak kazanılır.
Kişinin kendine yüklenerek hayatın diğer alanlarını ihmal edecek kadar çok çalışması bıkkınlığa ve başarısızlığa neden olurken düzenli çalışma kişinin başarısını kaçınılmaz kılmaktadır. Bize son cümlesinde zaten iletmek istediği, bu yazıyı yazarken sana söylemek istediği mesajı söyledi mi? Söyledi. O zaman ben bu metnin ana fikrini belirlerken şunu söylerim. Burada çok çalışmak değil, düzenli çalışmak başarıyı getirir. Çok çalışmak değil, düzenli çalışmak başarıyı getirir. Metnimizin ana düşüncesini de belirledikten sonra devam edelim. Ne demiş? Ana fikir bazen metinde doğrudan bir cümle şeklinde verilirken bazen de metnin genelinden çıkarılması gereken bir yargıdır. Burada da arkadaşlar bizim yorumlama kabiliyetimiz artık işin içine giriyor. Bazen size burada verildiği gibi doğrudan söylenmek istenen açık açık verilebilir ama bazen de sizin yorum kabiliyetinize bırakılarak o verilmek istenen mesajı algılamanız, ayıklamanız beklenebilir ki bunlar zaten üst düzey sorular olur bizim için. Yazarın anlattığı şey konudur. Bunu anlatma nedeni ana fikridir. Yani bir konuda vurgulanmak istenen, asıl söylenmek istenen ya da ana düşüncesi nedir ya da yakındığı durum nedir gibi sorular bizim için ana düşünceyi getirecek soru kalıplarıdır arkadaşlar. Bir örnek üzerinden anlatılanları bir pekiştirelim. Ne demiş bu metnin ana fikrini ifade eden atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Önce seçeneklerimi okuyacağım. A. Zenginin sermayesi kasasında, alimin sermayesi kafasında. Ata binersen Allah'ı, attan inersen atı unutma. C. Alim unutmuş, kalem unutmamış. D. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. Şimdi metnime dönüyorum. Çalışma hayatında çok karşı çıktığım bir durumdur. Toplantılara eli boş gelmek. Bu hataya özellikle gençlerde çok rastlıyorum. Toplantılara elleri ceplerinde katılıyorlar. Kahvelerini yudumlayıp konuşulanları sakin sakin dinliyorlar ve onlardan ne istenirse kolayca yapacaklarını söylüyorlar. Sonra ne mi oluyor? Unutuyorlar. Bir hafta sonra işlerin nasıl gittiğine baktığımızda konuştuğumuz her şeyin havada kaldığını, hatırlanmadığını görüyoruz. İnsanlara not alma alışkanlığı kazandırmak gerçekten zamanımızı alıyor. Bize burada neyden yakınmış? Konuşulanın sürekli unutulduğu ama not alınan şeyin unutulmadığı, hatırlandığından bahsetmiş. O zaman benim burada hatırlamaya dönük bir ifadem olacak ama not alarak hatırlamaya dönük bir ifadem olması gerekiyor. Okuduğum seçeneklerden hangisi buna uygun? Alim unutmuş, kalem unutmamış. Yani zihin konuşan unutur ama yazdığınız şey kalıcı olur. Dolayısıyla sorunun C yanıtı olarak işaretlenmesi gerektiğini görüyoruz arkadaşlar. Geldik bir diğer başlığımız başlık konusuna. Ne diyoruz? Genellikle metnin konusunu bazen de ana fikrini özetleyen kısa Ve etkileyici ifadeler bizim başlığımızın olmazsa olmazı arkadaşlar. Bir metnin başlığı arkadaşlar en başta konulmaz. Öğrenciler genellikle hep onlara bir konu verildiğinde başlığı yazıp başlığa uygun içerik yazıyorlar. Hayır, bu sizin zaten yaratıcılığınızı, etkileyiciliğinizi öldüren bir şey. Ne yapacaksınız? Önce metni okuyacaksınız. Metinle bağlantılı başlık koyacaksınız, değil mi? Yazarken de aynı şeyi yapmanız gerekiyor. Hemen bakalım aşağıdaki metne bir başlık belirleyelim demiş. Yaşlı nüfus olarak kabul edilen 65 yaş ve daha yukarı yaştaki nüfus diğer gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de giderek artıyor ve Türkiye benzeri gelişmiş ülkelerdeki seviyelere yaklaşıyor. Bu durum yaşlı nüfusun toplam sayısına bakıldığında belirgin olarak görülebiliyor. Örneğin 2015 yılında 6.495.239 kişi olan toplam yaşlı nüfus 2021 yılına gelindiğinde %20'den fazla artış göstererek 8.245.124 kişiye çıktı. Burada benim metnimin içeriğini en kısa ve en etkili şekilde metnin içeriğini de bana verecek şekilde hangi başlığı koyabilirim? Metnin içeriğinde neden bahsetti? Yaş nüfusun gitgide arttığından bahsetti, değil mi? O zaman başlığı da yaş nüfusun artışı olarak belirlemem gerekir. Ne demiş? Her başlık ilgili olduğu metinle ilgili ipuçları içerir. Biz de burada zaten ne yaptık? Metnimizi okuyarak oradan hareketle ipucunu verdik. Metinde geçen, metinle ilgili ipuçları ifade eden ifadelere anahtar sözcük denir diye de zaten hatırlatmamızı yapmışız. Anahtar sözcükleri belirlemek başlığı belirlemenin ilk adımıdır diye söyleyebiliriz o vakit arkadaşlar. Hemen bir başka başlığımız olan soru cevaba geçelim. Ne demiş? Bazı metinler bir soruya verilen yanıt şeklinde düzenlenmiştir. Bazı metinlerde birden fazla sorunun cevabını bulabiliriz demiş. Hemen örnek üzerinden bakalım. Aşağıdaki metnin hangi soruya karşılık söylenmiş olabileceğini bulalım ki bu tarz sorular son yıllarda sık sık karşımıza çıkıyor. Bir röportaj veriyor, o röportajda tamamlanması istenilen bölümler oluyor. Hangi soruya karşılık verilmiş cevap olabilir ya da cevabı verip hangi soruya karşılık verilmiş bir cevaptır şeklinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sınavlarda sık sık bu tarz soruları görüyoruz arkadaşlar. O yüzden buraya dikkat edelim. Ketçap, domates parçaları, su, sirke ve baharatlardan oluşan bir karışımdır. Ketçap dökmek gerçekten de zor bir iştir. Ya bir türlü akmaz ya da bir anda çok fazla dökülür. Yiyeceklerimizin üzerine ketçap dökmek için şişesini çalkalamamız ya da bir miktar sıkmamız gerekir. Çünkü şişeyi ters çevirdiğimizde genellikle akmaz. Bu durumun nedeni akışkanlıktır. Akışkanlık sıvıların sahip olduğu özelliklerden biridir. Ancak bazı sıvılar, örneğin su, kolayca akabilirken bal gibi viskozitesi yüksek sıvılar daha yavaş akar. Viskozite akmaya karşı direnç olarak tanımlanabilir. Bu direnci kırmak için çaba gerekir. Ben Ne yaptım? Burada ketçabın nasıl aktığını, nasıl döküldüğünü anlattım değil mi? Bu hangi soruya karşılık verilmiş bir cevap olabilir? Ketçap neden zor dökülür sorusuna karşı verilmiş bir cevaptır. Niye? Çünkü bu durumun sebebi diyerek zaten burada ketçabın neden zor aktığını net şekilde bize vermiş. Ne demişiz? Bir kişinin okuduğunu anlayıp anlamadığının en açık göstergesi okuduğuyla ilgili sorulara verdiği cevaplardır demiş. Bu da bizim doğrudan okuma becerimizle alakalı, bol bol kitap okumayla alakalı bir durum olduğunu da iletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geldim son başlığım, bu sayfa için son başlığım olan yardımcı düşünce. Yardımcı düşünce nedir? Ana fikre destek olmak amacıyla metinde yer alan diğer bilgi ve fikirler benim yardımcı düşüncelerimdir. Yani ana düşünceyi belirginleştiren, ana düşünceyi ortaya çıkaran, o fikri destekleyen düşünceler bizim için yardımcı düşüncelerdir. Yardımcı düşünceler bizim için bir metinde birden fazladır. Ana düşüncem iyi bir metin yazılmışsa tek bir tanedir ama o ana düşünceyi besleyen, o ana düşüncenin belirginleşmesini sağlayan, o ana düşüncenin senin açından kabul edilebilir ve anlaşılabilir olmasını sağlayan düşünceler benim yardımcı düşüncelerimdir. Ben bu yardımcı düşünceleri sorularda nasıl bulurum hocam? Ben bu yardımcı düşünceyi, bana bu yardımcı düşünce soruları nasıl gelir hocam? Ulaşılamaz soruları, hangisi bu metinden ulaşılamaz, bu metinden çıkarılamaz soruları, yardımcı düşüncesi değildir soruları bizim için doğrudan yardımcı düşünceye bağlı sorulardır arkadaşlar. Genellikle olumsuz soru köküyle verilir. Yani bu metinden ulaşılabilecek bir yargı değildir. Bu metinden çıkarılamaz soruları dikkat ettiyseniz negatif, yani olumsuz sorular. Bu olumsuz sorularla bize sık sık sorulan, her sınavda karşımıza çıkacak ve çıkan ve çıkacak soru kalıbı olduğunu unutmayın. Bir konu başlığı olduğunu unutmayın. Dedik ki destek için, ana fikire destek için verilen düşünceler bizim yardım düşüncelerimizdir. Hemen örnek metin üzerinden bakalım. Günlük hayatın akışına kendini kaptırıp gitmek dünyadaki en kolay şey. Günlük hayatın akışı. Acilen yapılması gereken işlerin sonu gelmiyor ki. Acilen yapılması gereken işler. Gençlik dönemlerinde okul, sonrasında iş, evlilik, çocuklar derken insanlara günün 24 saati zor yetiyor. Kalan az miktardaki zihinsel enerjiyi de politik, ekonomik gelişmeler, ünlülerin çeşitli kavgaları ve gündemdeki diğer konular tüketebiliyor. Bu öğrenilenler nedense bir yıl değil, belki bir gün sonra bile hatırlanmıyor. Dolayısıyla sadece gündemi takip etmeye odaklanmak, kalıcı olmayan, bilgi birikimi oluşturmayan ve pratikte bir fayda sağlamayan bir uğraş. Oysa bizim dışımızda gündelik tasalarımızı aşan, pek farkında olmadığımız başka gerçekler, insanlıktan çok önce var olan, sonra da var olacak koca bir evren var. Şimdi metni okuduk. Okurken belli yerlerin altını çizdik. Biz bununla ilgili ne yapacağız? Bunları cümle haline getireceğiz. Yani benim ana düşüncemi destekleyen cümleler haline getireceğiz.
Diyeceğiz ki mesela insanların yapılacak işler ajandası, çünkü burada acilen yapılması gereken işlerin sonu gelmiyor demiş bana. Yapılacak işler ajandası daima doludur. Bu benim birinci çıkarabileceğim yargı. Başka ne çıkarabiliyorum? Şurada ne demiş? Öğrenilenler nedense bir yıl değil belki bir gün sonra bile hatırlanmıyor. İnsanlar gereksiz, ki bu gereksiz ne? Ünlülerin çeşitli kavgaları, gündemdeki sorunlar. İnsanlar gereksiz birçok şey öğrenir. Başka ne diyebiliriz? Gençlik dönemlerinde okul, sonrasında iş, evlilik. Burada da şunu söyleyebilirim. İnsanlar daima meşgul olacak bir şey bulur. Burada bize ne söylendi? Metnin uzunluğuna göre bir metinde çok sayıda yardımcı düşünce yer alabilir. Evet, metni uzattıkça bize verilen yardımcı düşünceler, ana düşünceyi destekleyen yardımcı düşünceler de artacaktır. Benden size bu soruları kolay çözebilmeniz için arkadaşlar bir ipucu. Bu tarz sorularda metinden hangisi çıkarılamaz, hangisinden bahsedilmemiştir sorularında önce seçenekleri okuyun. Metni bütünsel okuma olarak okumaya kalkmayın. Bunlar genellikle uzun metinler olur. Cümle cümle belki 2-3 cümle okuyup ondan sonra aşağıdan elenebileceklere bakın. Eleyebildikleriniz, bu metinden bu çıkar diyebildikleriniz sizin zaten doğru cevaba gitmenizi sağlayacaktır. Dolayısıyla da metni bütünsel değil, parçalara bölerek ve önce seçenekleri okuyarak soruya başlamanız, soruya yaklaşmanız doğru yanıtı buldurmakta size fayda sağlayacaktır. Hemen bir soru üzerinden ne anlattığımızı bir görelim. Bu metinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz. Bana burada neyi sordu? Yardımcı düşünceyi. Şimdi burada 3 tane seçenek var arkadaşlar. Buradaki 3 seçeneği bulup aşağıdan olmayanı ayıklayacağım. Benden istenen bu. Seçeneklere bakalım. İklim değişikliği sadece günümüzün değil, yüzyılımızın tamamının sorunu olabilir. B seçeneği küresel olarak dünya ısınsa bile bu ısınma dünyadaki her noktada aynı değildir. C, 2021 yılının tüm ayları ortalama aylık sıcakların daha üzerinde seyretmiştir. D, dünyanın en sıcak 10 yılı 2000 yılından sonraki yıllara denk gelmektedir. Şimdi metni okuyarak ve eleyerek gideceğim. Dünyanın en sıcak 10 yılı listesinde 2013 ve 2021 yılları arasındaki 9 yıl yer alıyor. Bu cümlede bir durdum. D'ye baktım. Dünyanın en sıcak 10 yılı 2000 yılından sonraki yıllara denk gelmektedir. Bakıyorum 2013-2021. Verdi mi bana? Verdi. O zaman ben bu yargıya ulaşabiliyor muyum? Ulaşabiliyorum. D seçeneğini daha ilk cümleden eledim. Hatta NOAA Ulusal Çevre Bilgi Merkezleri tarafından hazırlanan 2021 Küresel İklim Raporu'nda 2021 yılının her ayın ortalamadan daha sıcak olduğunu belirtiyor.
2021 yılının her ayının ortalamadan daha sıcak olduğu belirtiliyor. Şimdi bakıyorum C seçeneğine. 2021 yılının tüm ayları ortalama aylık sıcaklıkların daha üzerinde seyretmiştir. Bana ne dedi? 2021 yılının her ayının ortalamadan daha sıcak olduğu belirtildiği söylendi. Burada ise ortalama aylık sıcaklıklardan bahsetmiş. Aylık olarak değil, bütünsel olarak değerlendirmem gerektiği için ben buna sanki ulaşamam, bekletiyorum. Diğerlerinde de bakmam gerekiyor. 2021 yılında ortalama sıcaklığın en düşük olduğu ay olan Şubat bile ortalamadan yaklaşık 6 derece daha sıcaktı. Gezegenimizin genelinde ısınma aynı miktarda olmasa da dünyanın ortalama sıcaklığındaki artış eğilimi küresel ölçekte ısınan alanların oranının soğuyan alanların oranından daha fazla olduğunu gösteriyor. Şimdi burada ne dedim? Gezegenin tamamı, dünyanın tamamı aynı anda aynı şekilde ısınmıyor dedim. Burada baktığımda küresel olarak dünya ısınsa bile bu ısınma dünyadaki her noktada aynı değildir. Buna ulaştım mı? Ulaştım. O zaman B seçeneğini de eledim bu cümleyle birlikte. Devam ediyorum. İklim değişiklikleriyle ilgili tahminlerde ortalama sıcaklıklardaki artışın içinde bulunduğumuz yüzyıl boyunca devam edeceği öngörülüyor. Yaşanacak ısınmanın miktarı ise önümüzdeki yıllarda atmosfere salınan karbondioksit ve diğer sera gazları miktarına bağlı. İklim değişikliği sadece günümüzün değil, yüzyılımızın tamamının sorunu olabilir. Evet, yüzyıl boyunca devam edeceği öngörülmüş. O zaman A seçeneğine de ulaştığım için sorunun doğru yanıtını zaten çok çok önceden eleyerek bulduğum C seçeneğini işaretlemem gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözdükten sonra posterimizin 7. sayfasında yer alan metnin konusu, ana fikri, başlığı ve yardımcı düşünce konularını anlattık, öğrendik. Siz de bundan sonra bu sorularda hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Hepinize bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diyorum.